Evet, cümleten selamünaleyküm. Çanakkale'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, uzun zamandan beri Yürüyen Adam kanalına video atmıyorduk. Tabii bir taşınma süreci geçirdik. Taşındık. Evin yerleşmesi, işte sağ solu keşfetme vesaire vesaire derken birazcık kanalımızı ihmal ettik. Tabii bu ihmal etme süresi zarfı içinde de birçok değişik değişik olaylar oldu. Ülkemiz adına Merkez Bankası'nın birçok yapmış olduğu müdahaleler oldu. Dolar adına, dolar ve euro adına. Tabii hepsinin üstesinden yine başarıyla geldik. Dolar ve euro Türk lirası karşısında değer kaybetti. Kimilerine göre değer kazandı. Fakat unutulan bazı şeyler var. Neler var? Yaklaşık iki iki buçuk yıldan beri tüm dünyanın savaşmış olduğu bir pandemi dönemi var. Bu pandemi dönemi içerisinde yapılmayan, ertelenen, vatandaşları daha çok darboğaza sürüklememek için yapılmayan zamlar vardı. Tabii hiç kimse bunu da düşünmüyor. İşte birdenbire devalüasyon oldu, dolar şu kadar yükseldi, aldığımız yağ bu kadar yükseldi derken derken etraf karmakarışık bir bilgi çöplüğünde dolmuş oldu. Tabii bu olaya çok sevinenler oldu. Kimlerin sevindiğini, hangi tarz insanların sevinç duyduğunu da biliyoruz. Hatta doların yirmi liraları, yirmi beş liraları göreceği safsataları internette, özellikle denetimsiz internette bir çığ gibi büyüdü. Hükümet istifa, erken seçim lafları çıktı ortaya. Erken seçim isteriz. E tamam, erken seçim yapalım da. Hadi yapalım, yaptık. Ülke bir kaosa mı sürüklenecek? Daha mı iyi olacak yoksa daha mı kötü olacak? E bunları bu halka nasıl yaşatabiliriz belirsizlik içinde? E belirli bir hükümetimiz var. İyi veya kötü çalışıyor. Vatandaşını düşünüyor. Pandemi zamanında biliyorsunuz birçok insana yardım etti, dar gelirliye. E, elinden geldiğince tüm işlerin altından kalkmaya çalışan bir hükümetimiz var. E tabi asgari ücreti biliyorsunuz yapılan çok büyük bir oranda zam var ki benim bile hayalimden geçmeyecek dört bin iki yüz elli lira bandı, yani müthiş bir rakam bence. Düşünsenize, bir evde üç kişi çalışıyor ve üç kişi de en düşük ki bizim ülkemizde asgari ücretle çalışan sayısı belli. İstatistikler Kurumu'ndan verilen verilere göre çalışan insanların yüzde otuzu falan asgari ücretle çalışıyor. Zaten herkes asgari ücret üzeri para alıyor ülkemizde. E bunu da baktığınız zaman yapılan zam onların da ücretine yansıyacağı için e, iyi bir rakam.
Yani iyi değil, muhteşem bir rakam ortaya çıkıyor. Tabii bu rakam üzerinden hala böyle acayip acayip kendini bilmez YouTube'cular, Twitter'cılar, Instagram'cılar, Facebook'cular acayip acayip yayınlar ve yazılar yazıyor. E bunu da tabii gülerek, hatta <laughs> gülümseyerek karşılıyorum ama yani acaba bu yaşınıza kadar hiç siz bu kadar zamlı bir ücret aldınız mı? Rahmetli Erbakan döneminde bir aralar böyle bir zam vardı. Ama bu zam onu da katladı. E şimdi emekliye yapılacak olan zam, e, o da hatırı sayılır bir şekilde e, büyük bir zam olacak. E daha ne istiyoruz abi? Yatırımlar devam ediyor. Şimdi Çanakkale'ye geldim, köprümüzün halini gördüm. Dehşet büyüklükte, muhteşem bir proje. Muhteşem bir proje yani. Deneyecek laf yok. E bakıyorsunuz abi, araba fabrikamız TOGG biliyorsunuz. Açıldı açılacak. Her gün YouTube'da Heyecanlı kanalında, bakın Heyecanlı yazarsanız yirmi dört saat fabrikanın yapılış aşaması canlı olarak yayınlanıyor. Fabrika bitti bitecek. E abi geliyoruz öteki tarafa, gemimiz bitmek üzere. Bakın gemimiz bitmek üzere. Drone üzerinden dronlar havalanacak. İçi havuzlu. Havuz derken ya, sakın yanlış anlamayın. Böyle hani şey havuz değil, yüzme havuzu değil. İçinde insansız çalışabilecek botların, deniz taşıtlarının rahatlıkla konuşlanabileceği ve üzerinde de İHA ve SİHA'larımızın uçup düşmana korku salacağı o büyük gemimizde dün akşam izledim ben, bitme aşamasında. E bakıyorsunuz abi, insansız yüzen tanklarımız. Yani nasıl diyeyim ki size artık, yani bu kadar zorluğa rağmen hala yatırımlar özellikle milli savunma bakımından e, çok süper derecede işliyor. E, asgari ücretle emeklilik de zamlandı. İnsanların geçim sıkıntısı da kalmadı. E daha ne istiyoruz abi? Seçim istiyoruz. Seçim. Seçim olacak. O erken seçim olacak. Hep bunları diyoruz. Neden olsun abi? Neden olsun? Neden ülkemiz zamanında seçim yapmasın? Neyse, daha konuşacağımız daha çok boş vaktimiz var. Daha çok bilgilendirme mesajları vereceğimiz daha çok videolarımız olacak. Şimdilik Çanakkale'den, yeni yaşam yerimizden hepimize, hepinize tekrardan selamünaleyküm diyorum. Allah'a emanet olun. Ümitsizlikleri, ümitsizliklere kapılmayın. Her zaman pozitif bakın, her zaman pozitif düşünün, her zaman iyi düşünün ki iyi olsun diyorum. Hadi tekrardan cümleten selamünaleyküm.